Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Hem de Chicken Holmes'un sunucusunda. Evet. Ben bir iki gün boyunca falan kasıldım. Bir yer inşa ettim, sahiplendim. Hem de nasıl bir yer, kocaman kale gibi. Ben birkaç dakika önce hasat ettim ürünlerimi ama yani sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bugün Minecraft'ta madene çıkacağız. Keşif yapacağız. Ve kod kullanacağız. Evet, kod kullanacağız. Şimdi açılır açılmaz devam edeceğiz. Tabii açılırsa. Canı istemiyor açılmak. Arkadaşım açılır mısın? Heh, evet. Aynen böyle. Ana bak. Burada bir Enderman var ama hiç bakmak istemiyorum. Şimdi hazır şunlar olmuşken toplayalım. Bakın arkadaşlar, şimdi Chicken Holmes'un sunucusunda eğer bir bölge sahiplendiyseniz veya para kazanmak istiyorsanız ne yapacağınızı hemen gösteriyorum. Geliyorsunuz, T'ye basıyorsunuz ve chat'i açıyorsunuz. Sonra Shift sonra 7'ye basıyoruz. Ondan sonra sat yazıyoruz. Sat yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Sonra satmak istediğimiz eşyayı koyuyoruz. Eğer mesela atıyorum Ladin tabelayı satamayız. Ama koyuyorum ben mesela bal kabağını satıyorum. Bana paramı veriyor. Ama bana şimdi Ladin tabelayı geri verdi. Yine de paramı veriyor. Mesela 103 param oldu ve burada her gün, yani her normal, yani Minecraft günü değil, her normal günde mesela burada şu an 346 tane ya 346 lira var ve 2 saat 39 dakika sonra 150 lira kesilecek. Ve Enderman niye burada? Bir saniye, öldürebilirim. Abicim sen dur biraz. Şöyle.
Sonra sana vurayım ben şöyle. Böyle Enderman de kesebilirsiniz bu arada. Çok kolay. End'de falan böyle farm falan yapıyorlar. Çok kolay yani. Ama End'e gitmesi sıkıntı işte. Ölürse inşallah bugün. Evet, içinden bir şey çıktı mı? Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Hayır. Şöyle. Şunları da alalım. Ben kendime bir balta yapayım en iyisi. Ya da kılıcım var. Gerek yok ya. Balta daha çok hasar vuruyor ama kılıç alan hasarı yani savuruyor. Şöyle. Çok odun almayalım yanımıza. Şöyle. Hatta odun almayalım. Direkt meşe tahtası alalım. Hatta şöyle koyalım. Bir saniye. Böyle bug'lar olabiliyor. Koymak istiyor. Bazen şey yapanlar oluyor. Diyorlar ki işte Minecraft'ta nasıl teker teker koyacağım diyorsanız sağ tıklayacaksınız itemin üstüne. Öyle oluyor. Şimdi ben biraz demir alayım şuradan. Bu arada bir tane de toprağın içinden elmas çıktı bu arada. Toprak kazdım, elmas çıktı. Neyse. Şu demirleri şöyle alayım. Crafting table. Sonracığıma seni şöyle alayım. Biraz senden yapalım. Acil demire ihtiyacımız var. Bir tane kazma yapalım, o yeter. Yanıma şöyle çubukları alayım. Demiri yerine koyayım, ne olur ne olmaz. Şöyle. Ivır zıvırları da şuraya doldurayım ya. Şunu şöyle. Bunu böyle. Aa, su kovası var yanımda. Su kovası önemli. Şöyle koyayım. Bir de Chicken Holmes'un sunucusunda kendisinde parkur var. Eğer istiyorsanız parkur da yapabiliriz. Bu videoya like gelirse birkaç tane. Yani sayısı önemli değil. Like gelsin birkaç tane yeter. Böyle de mütevaziyiz işte. <laughs> Şöyle. Ha bu arada normal Minecraft kullanmıyorum çünkü o kadar para veremem. Ve T-Launcher kullanıyorum. T-Launcher'ı artık bilmeyen var mı bilmiyorum ama T-Launcher Minecraft'ın sahtesi, bayağı kopyası. Sadece aynısı, bu kadar. Ve bazı sunuculara izin veriyor. Bazen yani normal Minecraft olmayanlara bazı sunucularda izin verilmiyor ama bu sunucuda izin veriliyor. Şöyle ben biraz meşale de yapayım. Hazır bir girmeden önce hazırda dursun bir crafting table da yapayım. Şimdi ne olur ne olmaz. Hazırda olsun her şeyimiz. Oo, güzel bir yer. Da hemen bitiyormuş. Hani başlamasaymış keşke, bu ne? Bir şey yok ya. Buradan birileri ağaç kesmiş. Ve ana eve geri geldik. Ya ters yoldan geldim ya. Şöyle. Of, aha. Birazdan koşamayacağım. Çünkü açlık barım bitmiş neredeyse. Bu arada patatesleri eğer pişirirseniz acayip fazla açlık barı dolduruyor, haberiniz olsun. Yani <clears throat> normalde yarım açlık barı falan dolduruyor ama böyle yapınca 2,5 açlık barı, 3 açlık barı falan dolduruyor. Şimdi ben buralardan geçmiştim sanki ama yok, geçmemiş. Aha. Bakır bizim için şu an çok önemli. Çünkü bütün materyallere ihtiyacımız var şu an. Bakırımızı toplayalım. İnşallah bir köklü bir damardır diyecektim ki sadece bu kadar mı yani? Gerçekten mi? Şaka mı yapıyorsun ya?
Neyse şöyle bakalım bari. Burada bir şey var mı burada? Bakalım, bakalım, bakalım. Yok, tamam. Şuradan geri dönelim. Acaba şu kısımdan devam eden bir yer var mı? Bura boş. Yok ya, bura çok kötü. Olmaz. Ben şu diğer madenden devam ediyorum. Bir tane daha maden gördüm şurada. Tam bunun dibinde, girişinde. Şöyle devam edelim. Neredeydi ya? Ha, burada. Gerçekten mi? Ha. Maden bulamıyorum. Resmen keşif yaptım sadece. Etrafı geziyorum ve hiç maden yok. Acayip bir şey. Ha bu arada diyebilirsiniz sen nasıl eve döneceksin diye. Chat'e set home slash set home yazarsanız ay bir oraya spawn yani eğer ölürseniz şey yani hem ölürseniz orada doğuyorsunuz hem de eğer home yazarsanız slash home yazarsanız orada o yani oraya doğru ışınlanıyorsunuz. Orada ışınlanıyorsunuz. Çok satacak bir şey bulamadım ama. Hiçbir şey yok. Hem de hiçbir şey. Hiç aşağılara inmek istemiyorum. Şöyle devam edelim. Aha. Aha. Sonunda. Oh, oh, oh. Sonunda, sonunda, sonunda. Dur, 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 dur. Burası çok iyi, burası çok iyi. Nereden başlayayım, nereden başlayayım? Şöyle bir saniye. Ah. Şöyle devam edelim. Burası ciddi bir kömür madeni. Şimdiki Of of of. Mis gibi mis gibi mis gibi. Bu kömürden güzel para geliyor. Çok gelmiyor. Bakır kadar gelmiyor neredeyse. Galiba bakırla neredeyse eşit. Hava kararınca madenin derinlerine ineceğim. Çünkü dışarıya daha fazla şey oluyor. Canavar spawn oluyor. Ve şu an gece oluyor. Tam da sırası gitmek için aşağıya. Burada bir şey yok. Şuradan devam edelim diyeceğim. Yok. Bura değil. Şuradan devam edeceğiz bir saniye. Buradan geleceğiz. Yukarıya çıkmayacağız. Bir saniye. Sanki buradan bir devam eden bir yer vardı ama yokmuş. Şöyle. Heh, bura. Bir an elimde su var zannettim. Şöyle bakır. Mis gibi mis. Bakır kömür kadar çok bulunuyor. Ve bir bloktan 3-4 tane falan çıkıyor. Eğer kazmaya servet basarsam, servet büyüsü basarsam var ya, elmas acaba kaç yapıyor? Elimde bizde tek bir tane elmas var. Ve o elmas da zaten şans eseri bulundu. Bir tane demir elmas büyülü set vardı. Onu da oyunu bırakan biri hediye etmişti. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani şey yapamam. Gidip de şey acaba elmas ne kadar değeri ediyormuş deyip de hemen yapamam yani. Benim için imkansız. Çünkü o elması şans eseri çıkardım. Ve elması çıkarmanın da ne bileyim zor olmadığını bilmeyenin hani akıl sağlığının yerinde olmadığını düşünüyorum. Şöyle şu bakırları da kazalım. Bir saniye, ASMR gibi bir şey yapacağım. Seçenekler, müzik sesler. Şimdi şöyle yapalım.
Video sesi geliyor ama şu an çok rahatlatıcı bir ses var. İstiyorsanız hatta şey yapabilirim. Böyle ASMR videosu çekebilirim, haberiniz olsun ya. ASMR dediğim blok kırma, blok koyma. Öyle videolar çekebilirim istiyorsanız. Ama ondan önce eğer istediğinizi yani istediğimi nasıl belirteceğim diyorsanız yorumlarla like atarak, kaç like gelirse ona bakarım. Yorumlarla söyleyebilirsiniz. Like atarak, abone olarak, yani ne kadar sevdiğinizi görebilirim abone olarak. Yani şöyle düşünüyorum. Diyorum ki biri abone olmuş, demek ki bu içeriği seviyor. Ben de bu içerikten daha çok üretmeliyim diyorum. Ve bizim yok artık kaç tane bakırımız oldu? Kaç stack? Buradan bu bakırlardan en az, oha daha bitmiyor bir de. Bit. Oh. Şu bakırları da alacağım ben. Çok aç gözlüyüm şu an. Bir de bu bakırları pişirmek için çok fazla kömür lazım. Ben onu düşünmedim. Şöyle bu kadar yeter diye düşünüyorum. Karşıya gitmek için. Sunucuda bazen shift kendiliğinden gidiyor ve şu lavın üstünde shift kendiliğinden giderse çıldırırım. Çünkü çok fazla eşyam var şu an. Tamam, platformu kurduk. Artık kazabiliriz. Hiç demirimiz yok. Ama o kadar çok paramız var ki biz zenginiz ama gösteremiyoruz öyle bir şey. Şimdi gelelim zurnanın zurt dediği yere. Şöyle biraz daha taş toplayayım. Köprü yapacağım çünkü. Hatta dur, ben aşağı kazacaktım. Niye köprü yapıyorum ki?
Tamam şu. Oha. Ben ne kadar şanslı biriyim ya. Bir de demir çıkarsam şuradan çok güzel olacak ama. Çünkü bir de kömür bulsam. Şunun ardından bir kömürü gelse şöyle güzelinden. Bir de kömür gelse arkasından bir de şey olabilir. Sen onu önceden game mode'la koydun. Olacak. Şöyle tam altımızda bir lav çukuru var. Ona dikkat ederek şöyle çifte basma. Evet. Aynen böyle. Şöyle devam etsen kömür. Kömür neden bitiyorsun kömür? Madende kömür yok arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir maden kesinlikle. Kömür yok. Evet. Kesinlikle bu seed'i tavsiye ederim. Evet. Bu kadar bakırım varken bu kadar kömürümün olması gerçekten çok acayip. Ve ben buradan yine köprü yapacağım. Yok yapmayayım. Çok riske atıyorum kendimi ya. <coughs> Şimdilik şöyle yukarıya çıkayım. Zurnanın zırt değil de zortladığı yer bura gerçekten. Nasıl bir yer ya? Tam da bak lavın yanında. Şöyle arkadaşlar. Böyle devam ettim. Buradan kazıyorum şu an. Bir de videoyu durdurduğumda şey demiş olabilirsiniz. Sen oraya daha çok kömür doldurdun. Olacak. Biliyorum. Ama ve lakin ben oraya kömür doldurmadım. Sadece gittim. Evet. En olacak yerde kazmam kırıldı. En olacak. Kesinlikle en olacak yerde. Ama neyse ki Crafting table'ımızı yaptık. Oha, bakırlara bak. Neyse. Tam 64 tane olunca kırılmış. Evet. Bu kadar bakır kırdığımda kazmamın zaten kırılmaması anormal olurdu. Zaten anormal şu an. Kazma nasıl kırılmamış? Anormalo. Anormalo, anormalo. Her şey şu an anormalo. Ve buradan daha ne kadar çıkabilir? Ben buna dokunayım. Gelmiyorsun değil mi Love Bey? Ana! La ben su kovasını koymayı unutmuşum. MLG yapabilirdim. Aa, ama sunucuda su koyamıyoruz. Neden bilmiyorum ama. Evet. Oha, tamam. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Biraz daha, biraz daha bak lütfen. Oh, oh, oh. Biraz daha, biraz daha. Gel gel, ver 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 ver. En sevdiğim, en sevdiğim. <laughs> Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Bitti bitti. O devam. Al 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 al. Şuradan da bir köklü. Oh, çık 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 çık. Devam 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 devam. Molasız devam. Bitti mi gerçekten mi? Şöyle biraz daha gezineceğim. Bu nasıl bir şey? Neyse, bir şey demek istemiyorum. Dur, şu sudan bir bot yok. Bir saniye. Hatta hazır gelmişken şunu alayım ben. Ve şimdi eve gitme kodunu gösteriyorum. T'ye basıyoruz. Sonra Shift 7, yani şey yapmış oluyoruz. Slash oluşturuyoruz. Sonra Home yazınca hareket etmiyoruz ve evdeyiz. Ve evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Şöyle ben de bunları pişireceğim. Tabii ki pişirdiklerimi diğer videoda satacağım. Seni de koyalım. Hatta seni de koyalım. Şöyle. Koy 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 koy. Heh. Arkadaşlar hazır 3 tane olmuş. Ben şöyle yeniden göstereyim. Shift'e bastıktan sonra 7'ye basıyoruz. Hadi yok. İlk önce T'ye basıyoruz. Chat açılıyor. Konuşma yeri açılıyor. Sonra Shift 7'ye basınca slash oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Sonra sat yazıyoruz ve enter. Sonra satmak istediğimiz şeyi öyle koyuyoruz. Sonra başka ne kadar şey satmak istiyorsak buraya koyuyoruz. Ve sonra buradan satmak istediğimiz şeyi koyduktan sonra E'ye basarak envanterimizi kapatıyoruz ve eşyanın değerinde bize paramızı veriyor. Paramız da tam şu kısımda ve bu kısımda gösteriliyor. Burada oyunun saati, yani bugün şu an oyunda saat 1'i 10 dakika geçiyor. Ve böyle. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Ve açıkçası şu an mutluyum. Oyun oynadım. Güzeldi. O zaman hadi like atın, abone olun, yorum yazın, fikirlerinizi belirtin. Ne olursa olsun. Diyecek bir şey bulamadım. Bay bay.